Sen gel. Tarla şöyle bir tane istiyorum.
Tarla
Sen biraz daha hızlı hareket edebilirsen çok sevineceğim dayı. Yiyeceğimiz sıkıntıyı tamam, süper. Ee, tarla
Hayvan yok yakında ya.
gücü
Aha.
şöyle,
Ette beş var, odunda beş var, altında bir var, taşta bir var. Altına bir daha basalım.
sen şöyle gel, şöyle gel.
yok.
Ete dair bir kamp mamp bir şey var mı? Yok.
Peki şeyi nasıl yükselteceğim? İşte
Neyi?
işte çağ kale çağı. Çağ hangisi oluyor ya?
Sen gel bakayım. Süper. Şu an iki yüz doksan geliyor dakikada.
Hmm, devriye mi yap yaptırıyoruz?
Ha, devreye belli yerlere gezebiliyor gibi düşünebilirsin.
Önce devreye çevirebiliyor mu lan? Hmm.
Devreye bak. Burada.
Ah belim diyor.
Ah be abi, acıkan var mı diyor benimki.
Sen de gel şöyle.
Tamam. Ee, Sultan Hanı Ticaret Ağı, Çifte Minareli Medrese. Ticaret ağı kuruyorum.
Biz şu an ortağız değil mi?
Hı hı. Daha henüz birbirimizle savaşacak konumda olduğumuzu düşünmüyorum. <coughs>
Batu askerleri devreye çevirmiş.
Yok, devreye de değil. Şu anda öyle gezdiriyorum.
Efendim anne.
Şu ikinci gereksinim diyor.
Ağaçları sömürdüm resmen Batu.
<laughs> Öyle öyle. Bütün ağaçlar kesilecek burada. Yapacak bir şey yok. Ne oluyor? Ha, ben level atladım.
Level atladın lan. Çağ mı atladın?
Hmm. Çağ çağ aynen.
Ben, ben yiyecek konusunda bir tık weak kaldım.
Bu da atlamamışım, tamam. Gel bakayım sen. Kereste şurayı istiyorum.
Bura barın. Balık çok tatıktır.
<coughs>
Buyur. Ev dedim.
Adam adam üretince de şey yapıyor ya. Piş. İş kılarım ben de kılarım iş. Güzel, fena gitmiyor şu an. Şuraya sadece oduncu takviyesi istiyorum bir tane. Sen de abi ee, taş takviyesi. Sen de aynı şekilde taş takviyesi istiyorum. Buradan da adamına koyayım.
Aslında çarpı mıyım?
Bit sen de ya. Bir dakika.
Ulan feodal çağa ulaştıysa benim de şöyle bir
Ben de. Ben de ulaştım, ben de ulaştım.
dört yüz. Ha, bir de seçenek veriyor.
Hı hı. Ne diyor? Tüccarlar bir ticaret merkezi ve başka bir oyuncu merkezi. Tamam. Otomatik. Takılsın o zaman.
Şeyleri taşıyabiliyor muyduk?
Neyleri?
Kanka.
Yok ya. Direkt yıkıp yeniden yap.
Bu kötü oldu.
İş mi kılacaksın?
İşimi kılacaksın Seco.
Sevnedim.
Ben de yaptırı başlarım da.
Yemiş evdiririm.
Seco gemi basmaya lan.
Aha.
Seco.
Hı? Ne oldu lan?
O anda geldiler.
Tamam geldiler.
Hızlı hızlı hızlı. Oğlum. Sıkıntı işte ya.
Tarlada bir mi çalışıyor?
Hadi hadi.
Bu çağ şey niye üretilmiyor? Çalışmıyor bunlar. Gençler.
Hı. Hı.
Bu çağ niye üretilmiyor? Ben kurdum şeyi.
Neyi?
Üretmiyor şu an şey. Geçmiyor üretmiyor. Ha?
Bir dakika.
Hı.
Torşa hazırım. Yaptırı başlarım.
Sana bir
Seco gemin varsa bir desteği yolla be hocam.
yok.
Ben daha ikinci çağa yeni geçtim.
Havalara gelin. Nasıl yap? Taş. Ahır. Aa ahır yap. Üret. Abicim.
İş mi kılacaksın?
Şuraya bir ahır üret.
Anlaş. Otunla evdirim. Parayla.
İlerle. Koruyalım haber.
Yanıcı gemi.
Abicim sen gel bak. Burada kuleye. Abi orada var.
Tamam. Güzel.
Turkuaz da bana geldi lan.
İşe hazırım.
Hayır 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 hayır.
Gözle bilirsen.
Bok yoluna savaşmıyorsunuz. Bot sana doğru çıkıyor gemiler.
E gelsinler amına koyayım. Sen de gel bakayım.
Yaptırı başlarım.
<laughs> Yaptırı başlarım diyor ya. Sen savaş bitti mi sendeki?
Şu an gemi kısmını bir tık saldığım için e, o gemileri çözeceğim ama. Güzel.
O gemi bir gün gelecek ama biliyorsun değil mi?
Şöyle şuraya bir donanma kur hızlıca. Ha?
O gemi bir gün gelecek ama biliyorsun değil mi? İsmail abi.
Gelecek gelecek. Çözüyorum, sıçacağım onların ağzına şimdi ya. Ben hızlıca bir üçüncü çağ birden bir zıplayayım da kanka görsünler.
Ben zıpladım şu an on saniyesi falan var herhalde.
Savaş mı lan?
<laughs> Haha amcık. <laughs>
Sen savunmadasın. Aa, savunma kulesi dikmiş. O da mantıklı. Şu kurulsun.
Nereden saldırıyor? Nereden görebiliyorum?
Şu madenciliği yükselt. Değirmeni yükselt.
Kim geldi?
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam, ne oluyor?
Aleykümselam.
Korktum amına.
Aa, gemilerle saldırı. Saldırı önemli. Okçu kulem. Şey,
Kamu anıtolun.
şey
Blood'un istiyorum. Sik şunu hadi artık.
Ne?
Koy aman onun. Güzel. Yeni bir çağ başlıyor.
Batu çağı atlattı yine.
Aa, aa, amına koyduklarım. Sikeceğim. Sikeceğim birazdan onları. Deniz sekimizde yanıcı gemiler mi patlanıyor?
Rehber mi?
bin iki yüz yemek olduk, güzel. Siz şurayı kurun.
Aa, saldırıyorlar bana.
Kim nereden?
Allah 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 Allah.
Düşman maruzuna taarruz kaldık diyor. Ya da o, o tarz bir şey. <laughs> Tam emin olamamakla beraber.
Saldırın okçular.
Kör olasıcılar diyor. <laughs>
Okçular saldırın lan.
Ben birazcık ee, haritadan kaynaklı biraz gemilere önem vermek gerekiyor arkadaşlar.
İcra istikamette yola revan.
Sıçtım.
Onu işte keşke önceden söyleseydik kanka.
Haberiniz olsun. Ben de yeni şey yaptığım için, ayıktığım için.
Bunlar nasıl yapıyor?
Markete gerek yok. Demirci abi. Demirci üretilir. Demirci üret.
Oğlum adamla direkt baş sınırmışız lan. Yan yanaymışız.
Bunlar mı?
Karşı tarafımda o var.
Bunu atladım bile rüya icraat var.
Oraya.
Sen.
Ahır üret. Atlılar önemli.
Öyle bir hata yapacak mısın?
Senin için inşa eyleyeceğim.
Balıkçılık gemisi.
Oy, bana büyük bir saldırı geldi.
Bana çok <laughs> bana büyük bir saldırı geldi diye.
Pekala. Ne icra lazım? Onu hemen inşa eyleyeceğim.
Büyük, büyük kocaman.
Hemen inşa ederim.
Şuraya.
İş eylemeye hazırım. Nere azimet eyleyim? Nihayete erer. İş eylemeye hazırım. Onu senin için inşa eyleyeceğim.
Bir değişik konuşuyorlar tabi de.
Pek ala inşa
Oğlum deli imha gemisi yolluyor lan bunlar.
Mahsulatı toplarım.
Takviye göndereyim mi sana?
İmha gemisi olayı çok önemli. Oyun direkt donanma oyunu ya.
Takviye göndereyim mi takviye? Hayır. Harita donanma oyunu.
Harita do- şu an harita full donanma ya.
Hı hı. O yüzden donanmalara bir şey yapın. Bir de ben biraz ayarları düşüreyim. Çok şeyim var, kasıyor.
Şu
Orta yap abi. Böyle değişmek oyunu yeniden başlatacaktır. Bunu seçip hayır abi, oyunu yeniden başlatma. Biliyorum çünkü ben Age of Empire'ın bu olayını. Oyuncular ve haraç diyor. Al kardeşim, sana birazcık et vereyim. Sana da biraz et vereyim. Size haraç verdim ha.
Arzun nedir?
Lazım yok. İyi. <laughs> Ananızı sikeceğim şimdi sizin. Gel gel, nereye kaçıyorsun orospu çocuğu? Ha amına koyduklarım. Ben bunların şeylerini sikiyorum şu an.
Ben gün var ya kanka. Donanmayı açtım. Milletin şarap çanağına sıçmaya hazırlanıyor.
Ben amlarına koyuyorum şu an, beni izleyebilirsiniz.
Bu ön, turuncu bana önce nasıl yollamış lan buraya?
Gel gel sen de gel. Gel gel.
Karşımdakinin donanmasının içinden geçeceğim ya. Hadi oradan bana onunla saldırmaya çalışsana be. Lütfen ya.
Oğlum buraya saldıramıyoruz mu amına koyayım? Bu kimin? Ha, kıyı, e, kıyısal ticaret merkezi diyor.
Seco asker yığını şu an. Yayan asker basıyor.
Şu an biraz onunla konuşlandıracağım hepsini.
Sen de gel.
Bir de bunların canını nasıl iyileştiriyoruz?
Gel.
Kanka?
E, tamir ettiriyorsun.
Nasıl ettiriyoruz?
Adamla.
He, rahip.
Hayır hayır şey. Hayır, savaşçıları mı?
Ha?
Hı hı.
Ha, onları rahip dayı.
Rahip biraz beş tane işçi var. Rahip mi yapacağız? Demirci, mark,
Aa, düşman kutsal mekanı ele geçiriyor. Alırız geri, sıkıntı yok ya.
tekstil. Ha, rahibi nereden üretiyoruz?
Hı.
Bu ne kanka?
Şimdi gelin bakayım.
Var.
Emir eyledigin bari o cümleniz dakik olsun.
Ön
Cümleniz dakik olsun diyor bana kanka.
Madeniyat benim icra olunacak bir iş ver.
Ee, taş yok mu?
ev yap. Ev yapın. Ev yap. Aha bana
Yiyecekten yana sıkıntımız yok. Şuraya bir altıncı verebiliriz. Şunu şöyle koyabilirsin.
Aha yine geldi.
Demir ocağı, yakın dövüş teknolojisi.